Adı gal arısı. Kestane ağaçlarını kurutuyor, ağaçların verimini düşürüyor. Halk arasında katil arı olarak bilinen gal arılarıyla mücadele etmek için pek çok yöntem uygulanıyor. Kastamonu'da bu zararlı arılara karşı laboratuvarda üretilen 8.000 adet böcek doğaya salındı.
Halk arasında katil arı olarak biliniyor. Kestane ağaçlarını kurutarak ağaçların verimini düşürüyor. Karadeniz bölgesinde gal arılarına karşı biyolojik mücadele sürüyor. Mücadele kapsamında laboratuvarda üretilen Torymus sinensis böcekleri doğaya salınıyor.
Kestane gal arısı 2014 yılından itibaren ülkemizde de görülmeye başladı. Bu zararlıyla mücadelemiz 10 yıldır devam etmekte. 2021 yılından itibaren de ilimizde görülmektedir. Biyolojik mücadele kapsamında Cide'de bir laboratuvar oluşturduk. 8000 adet Torymus sinensis saldık ve Cide'de üretilen, laboratuvarımızda üretilen Torymusları salmaya da devam edeceğiz.
Kestane ağaçlarını tehdit eden bu istilacı türe karşı farklı teknikler de uygulanıyor.
Bir de biyoteknik mücadelemiz var. Kestane gal arısının uçma dönemi olan Temmuz-Ağustos aylarında uçup yumurta koymadan onu havada avlamak, sarı renkli cezbedicili polimerden yapılmış tuzaklarımızla yakalamak, bütün Kastamonu bölgesini sarı tuzaklarla donatıyoruz.
Hem biyolojik hem de biyoteknik mücadeleyle gal arısının popülasyonu en aza indirilmeye çalışılıyor.
Yok yok burada.
Dünya